T V sekiz ekranlarının fenomen yarışma programı MasterChef Türkiye yeni sezonuyla izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Birbirinden yetenekli yarışmacıların büyük bir heyecan ve rekabet içinde olduğu yarışmada sadece yemekler değil, zaman zaman yaşanan tartışmalar ve gerilim dolu anlar da gündeme damgasını vuruyor. Şeflerin sert eleştirileri, yarışmacıların stres altında verdikleri tepkiler ve stüdyodaki atmosfer her bölümde ayrı bir heyecana yol açıyor. Son günlerde ise en çok konuşulan olaylardan biri Mehmet Şef ile yarışmacılardan Çağatay arasında yaşanan gerginlik oldu. Özellikle sosyal medyada geniş yankı bulan bu olay, izleyiciler arasında gerçek mi kurgu mu tartışmalarını beraberinde getirdi. Geçtiğimiz hafta ekrana gelen bölümde Çağatay ile Mehmet Şef arasında tansiyon bir anda yükseldi. O sırada jüri üyeleri yarışmacıların tabaklarını değerlendiriyordu. Şeflerin ciddi ve dikkatli yorumları devam ederken yukarıdaki yarışmacıların bulunduğu bölümden gelen sesler dikkat çekti. Sesin sahibi ise Çağatay'dı. Şeflerin anlattığı sırada yukarıdaki arkadaşlarıyla konuşan Çağatay'ın bu davranışı zaten sert ve disiplinli tavırlarıyla tanınan Mehmet Şef'i adeta çileden çıkardı. Defalarca uyarılmasına rağmen konuşmaya devam eden Çağatay'a karşı daha fazla sabır göstermeyen Mehmet Şef sert bir çıkış yaptı. Stüdyoda buz gibi bir hava estiren bu çıkış herkesi şaşkına çevirdi. Mehmet Şef'in Çağatay'a yönelik sözleri sosyal medyada günlerce konuşuldu. Bak seni geçen de uyardım. Burada yarışmacılarla konuşuyoruz. Ağzını yüzünü oynatmam bir tarafa, yukarıyla çık dışarı yeter ya şeklindeki sözleri programın tansiyonunu bir anda yükseltti. Ardından Mehmet Şef, Çağatay'a sus diyerek yüksek sesle tepki gösterdi. Fakat tartışma bununla da sınırlı kalmadı. Mehmet Şef'in seni geçen seferde de uyardım, çık dışarı terbiyesiz ifadeleri üzerine stüdyodaki hava bir anda daha da gerildi. İzleyenler ne olduğunu anlamaya çalışırken beklenmedik bir gelişme yaşandı. Stüdyodan çıkması istenen Çağatay kısa bir süre sonra geri dönerek Mehmet Şef'in üzerine doğru yürüdü. Bu anlar ekran başındaki izleyiciler için adeta nefeslerin tutulduğu dakikalar oldu. Olayın büyümesini istemeyen diğer şefler ve yarışmacılar araya girerek ortamı yatıştırmaya çalıştı. Ancak gerginlik o kadar büyümüştü ki sosyal medyada bu sahneler adeta olay oldu. Binlerce kişi aynı anda konuyu konuşmaya başladı. Twitter, Instagram ve YouTube'da yayılan kesitler milyonlarca izlenmeye ulaştı. İzleyicilerin bir kısmı Mehmet Şef'in tepkisini haklı bulurken diğer kısmı ise yaşananların tamamen reyting amaçlı bir kurgu olduğunu iddia etti. Programın sıkı takipçileri bu tarz olayların reytinglerle doğrudan bağlantılı olduğunu düşünmeye başladı. Özellikle sosyal medyada yapılan yorumlarda senaryo yazılmış, oyunculuk gayet iyi, reytingler düşünce iyi tiyatro oynadılar, Acun'un kurgu filmi yine iş başında gibi yorumlar dikkat çekti. Bazı izleyiciler bu olayın tamamen kurgusal olduğunu savunarak yarışmayı tiyatro sahnesine benzedi. Kimileri ise MasterChef gibi kaliteli bir yarışmanın bu tarz senaryolara ihtiyacı olmadığını, yaşananların tamamen gerçek olduğunu savundu. Bu tartışmalar olayın yankılarının uzun süre devam edeceğinin adeta bir göstergesi oldu. Çağatay'ın tartışmanın ardından Mehmet Şef'ten özür dilemesi ve elini öpmesi ise tansiyonu biraz olsun düşürdü. Mehmet Şef'in affettiğini açıklamasıyla birlikte konu kapanmış gibi görünse de izleyicilerin zihninde soru işaretleri kalmaya devam etti. Özellikle sosyal medyada bu özrün de bir senaryo gereği olduğunu düşünen çok sayıda yorum yapıldı. Bazı izleyiciler yarışmanın izlenme oranlarını artırmak için bu tarz sahnelerin planlandığını öne sürdü. Hatta bazı kullanıcılar "Kurgunun Allah'ı, daha neyi izliyorsunuz?" diyerek sitem etti. Öte yandan MasterChef Türkiye'nin yapımcısı ve kanal yönetiminin bu tarz tartışmalardan memnun olduğu da iddia edildi. Çünkü reyting sonuçlarına bakıldığında Mehmet Şef ve Çağatay arasında yaşanan gerilimin ekrana yansıdığı bölümün izlenme oranlarında belirgin bir artış olduğu görüldü. Bu da tartışmaların reytinglere doğrudan etki ettiğini gözler önüne serdi. Ancak programın sıkı takipçileri MasterChef'in zaten yemek ve rekabet üzerine kurulu başarılı bir formatı olduğunu ve böyle olaylara gerek olmadığını dile getirdi. Tüm bu tartışmalar sürerken yarışmanın diğer bölümlerinde heyecan hız kesmeden devam ediyor. Çağatay Mehmet Şef kavgasının yaşandığı bölümden sonra ekrana gelen yeni bölümde yarışmacılar Adana kebabı yaparak hünerlerini sergiledi. Zorlu geçen mücadele sonunda Sezer yaptığı başarılı Adana kebabı ile dokuzuncu haftanın mavi takım kaptanı olmayı başardı. Kırmızı takım kaptanı olarak ise Barış seçildi. Yani yarışmada her şeye rağmen asıl heyecan yemeklerde ve yeteneklerde odaklanmaya devam ediyor. MasterChef Türkiye'nin her sezonu farklı olaylarla hafızalara kazınıyor. Daha önce de şeflerle yarışmacılar arasında benzer tartışmalar yaşanmış, zaman zaman bu tartışmalar sosyal medyanın gündemini günlerce meşgul etmişti. Ancak Mehmet Şef'in sert çıkışları her zaman daha fazla dikkat çekiyor. Kendine has tavırları, dobra sözleri ve disiplinli tutumuyla tanınan Mehmet Şef, yarışmacılara karşı zaman zaman sert uyarılarda bulunmasıyla biliniyor. Bu durum izleyiciler arasında iki farklı görüş oluşturuyor. Kimi seyirciler Mehmet Şef'in disiplinli tavırlarının yarışmaya kalite kattığını düşünürken, kimileri ise bu çıkışların gereksiz olduğunu ve yarışmacıları psikolojik olarak zorladığını savunuyor. Çağatay ile yaşanan son tartışmada bu bakış açılarının yeniden gündeme gelmesine neden oldu. Bir kesim Mehmet Şef'in haklı olduğunu, stüdyo düzenini ve ciddiyetini korumak için böyle davranmak zorunda kaldığını savunurken bir kesim ise bu kadar sert çıkışa gerek yoktu yorumunu yaptı. Yani tartışma sadece ekranda değil, izleyiciler arasında da devam etti. Sonuç olarak MasterChef Türkiye sadece yemek yarışması olmanın çok ötesine geçmiş durumda. Program hem yemeklerin lezzeti hem de yarışmacıların kişisel hikayeleri, yaşanan tartışmalar ve şeflerin tavırlarıyla her bölümde gündem yaratmaya devam ediyor. Mehmet Şef ile Çağatay arasında yaşanan son gerilim de bu kapsamda uzun süre hafızalarda kalacak gibi görünüyor. Gerçek mi yoksa kurgu mu olduğu tam olarak bilinmese de bu tartışmanın reytinglere katkı sağladığı ve sosyal medyada büyük yankı uyandırdığı bir gerçek.